Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ben kuzenlerime geldim. Bugün kediyi seveceğim.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Ebrar'la Yiğit bize geldiler. Ve Ebrar kediden korkuyormuş.
Korkuyorum.
Kedimizi Ebrar'a alıştıracağız. Patik gel kızım gel. Gel anneciğim buraya gel. Ne buldun orada?
Çok komik.
Patik gel. Ebrar hadi getir şunu, değneği getir hadi hadi. Topumuzu getir. Çek böyle kendine doğru çek sopayı. Bak bak gelecek. Çek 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 geliyor. Hı. Hadi sevelim mi? Sen korkmuyorsun. <laughs> Sen korkmuyor musun ya?
Alıştım biraz.
Patik gel. Patik gel gel gel. Bak bak. Ezgi sakın sürme tamam mı? Bak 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 bak. Bak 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 gördün mü? Gel Patik gel. Gel. Getir Ege. Hı.
Ege bırak.
Gel.
Bırak Ege bırak.
Gel otur Ebrar. Heh, otur. Heh. Sev bakalım.
Oyuncağı alın.
<laughs> Sev Ebrar dur. <laughs> Dur. Heh. Sev. Ezgi yapma. Ezgi yapma. Lütfen.
Oyuncağı bir kaldırayım mı ben?
Ebrar alıştın mı? Baksana çok tatlı değil mi? Beğendin mi kedimizi?
Böyle bak bak. Ben bakayım mı?
Kedimizi beğendin mi? Sana da alalım mı böyle bir tane? He? Sen de istiyor musun bundan ya? Çok tatlı bizim kedimiz ya. Patik nereye gidiyorsun?
Kaçıyor sevecek bir tane.
Kaçtı gördünüz mü Patik? Şimdi ne oyun oynayalım?
Bilmiyorum.
Saklambaç oynayalım mı?
Hayır.
Ben saklayayım, onu bulmaya çalışalım.
Evet.
Nereye saklı? Patik saklanmaz ki.
Sakın.
Nasıl saklanacak? Dur bakayım.
Biraz.
Bana bak.
Heh.
Ben saklımı patiye saklayayım.
Tamam Patik saklanamaz ki, o kaçar. Bence başka bir şey oynayalım mı?
Gel.
Taş bakalım yapalım.
Taş makas değil ya.
Kaçtı. Ya yine kaçtı ya.
Tamam ne oynayalım?
Bilmiyorum.
Oynayalım.
Hadi vallahi kırarım bunu he.
Ebrar ne oynayalım?
Bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum. Ne oynayalım?
Maç oynayalım.
Maç mı oynayalım? Saklambaç oynayalım bence.
Atari oynayalım. Atari.
Saklambaç oynayalım.
Atari.
Saklambaç.
Atari.
Saklambaç oynuyoruz. Hadi.
Atari oynuyoruz. Hayır. Atari.
Ya saklambaç oynayalım Yiğit ya.
Atari. Atari.
Hadi taş kağıt
Atari.
Ben oynamayı bilmiyorum.
makas yapalım. Evet bilmiyor. Hadi gel Ebrar.
O zaman saklanmaç hadi.
Ebrar. Patiye bak patiye. Aldın mı patiye?
Anne, ben soruyorum.
Kaç ora kaçar.
Soruyorum.
Hadi taş kağıt makas hadi.
Hadi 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 gel buraya hadi.
Ebrar hadi taş kağıt makas oynayalım. Ondan sonra şey oynuyoruz yani.
Saklanmak.
Saklambaç.
Yendi beni.
Yendi mi? Tamam Ezgi saysın ya. Hadi Ezgi saysın.
Anne, ben de yapmadım.
Tamam yap hadi sen de yap.
Taş, kağıt, makas.
Heh.
Ben sana vuracağım.
Burada <laughs> tamam. Hadi şimdi şey sayıyor. Ezgi sayıyor. Ezgi say tamam mı? Sakın bakma. Herkes saklansın. Herkes saklansın. Ezgi sakın bakmıyorsun tamam mı? Ben sana bak deyince bakarsın. Saklan saklan Yiğit. Say say Ezgi say say. Ezgi say. Say say say.
7, Bakar.
Saklandınız mı? Tamam saklanmışlar, hadi gel.
Annesini doyuyor.
Ya Yiğit oradan beri gözüküyorsun zaten. Ege sen de gözüktün. Hadi Ebrar'ı bul bakalım Ezgi. Hadi Ebrar'ı bul. Ebrar'ı bul.
Ben biliyorum ama söylemeyeceğim.
Hayır.
Heh. Hadi Ebrar'ı bulacağız.
Anne.
Heh. Buldun mu? Bisikletleri ortadan kaldıralım mı? Birazcık daha ileri sür bisikletleri. Sayıyor. Ege sen say şimdi. Ege saysın. Hadi saklanın.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Saklanın. Bir dakika dur, say say say, daha bitmedi.
1, 2, 3, 4, 5.
Sakla sakla sen de. Kapının arkasına.
Ben o çaplandım.
Kapının arkasına, kapının arkasına.
Hayır olur ben de 7, 8, 9, 10.
Git hadi o zaman git. Bekle dur, açma hemen. Say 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 say.
Sanki oyun durdu. Patik benim yanıma geldi.
Ne oldu? Gelsin, bir şey olmaz. Hadi say sakla.
Bak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Say say oğlum hadi. Saydın mı? Hadi bul bakalım.
Beni tanıdı.
Ama seni gördü ya. Gördü seni.
Sonra ben ev oldum ya. Şu an.
Tamam hadi abinle Ezgi'yi bul. Kim geliyor?
Sola.
Ah Ezgi. Hadi abini bul o zaman.
Anne bak.
Ebrar içi odada. Hadi abini bul. Nerede bakalım abin?
Arkadan.
Nerede abini bakalım?
Bakayım.
Nerede acaba abin?
Burada.
Aa, buldun mu? <laughs> Dur dur yavaş. Tamam şimdi kim sayıyor?
Ben.
Say Ebrar o zaman. Hadi herkes güzelce saklansın. Hadi saklan.
1, 2, 3, 4, 6, 7, 8, 9, 10.
Hadi saklan çabuk çabuk. Ebrar hemen açma, ben sana aç diyeceğim. Ona kadar sayma, say say. Devam et.
11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 22, 25, 24, 25,
Şş, biraz çık. Sen yatağın arkasına git, yatağın arkasına git. Yatağın arkasına git. O zaman şuraya geç, şuraya geç. Şuraya geç. Kaydıran, kaydıran oraya git. Kaydıran oraya git. Kaydıran oraya git. Kaydıran oraya git. Sen dur, sen kapının arkasına. Sen kapının arkasına.
29, 30. Ay 9'du.
Tamam. Tamam hadi. Saklandılar. Hiç de iyi yerlere saklanmadılar da.
Ama sesleri geldi.
Geliyor zaten sesleri. Ben bunları saklayamıyorum ki ya.
Peki.
Saklanmıyor bunlar.
Gel bakayım.
Ha, Ezgi sobele, sobele, Ezgi sobele, Ezgi sobeledi. <laughs> Ezgi sobeledi. Yiğit'i sobele, Yiğit'i sobele.
Haber.
Tamam şimdi Ege'yi buluyorsun. Ege nerede?
Hayır.
Patiyi de aldım elime.
Hadi Ege'yi bul.
Ege!
Ege de bulundu. <laughs> Sobele, sobele, sobele.
Sobe!
Sıra Yiğit'te. Şimdi Yiğit sayıyor. Herkes saklansın. Yiğit sen 30'a kadar say, tamam mı? Saklan.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17,
Sakla, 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 sakla.
Ama
Yok yok, git hadi git. Hadi git. Hadi git. Saysana Yiğit, say say. Yiğit. Saydın mı? Tamam herkes saklandı Yiğit. Hadi bul bakalım. Bakalım bulabilecek mi?
Gördüm ikinizi de.
Ha, gördü ikinizi ya. Niye başka yerlere saklanmıyorsunuz? Ebrar sobeledi. Ebrar sobeledi. <laughs> Ebrar sobeledi. <laughs> Kim kazandı? Ebrar kazandı.
Hayır.
Ebrar sobeledi ama. Hadi Pati'ye bakalım biraz daha. Patik.
Hadi hadi hadi.
Gel Patik gel. Sopa nerede sopa?
Ya dursana.
Sopayla oynatalım.
Ay bir tane
Sopası nerede sopası?
Ay bir tane saklanmalı
Ne?
Bir tane saklanacağım.
Tamam hadi sonra saklanalım. Gel gel. Az bir Pati'yi sevelim gel.
Bir tane bir tane.
Tamam saklan hadi saklan. Ben sayıyorum hadi. Tamam ben sayıyorum, herkes saklansın. Ben sayıyorum, herkes saklansın.
Hadi hadi koş koş.
Hadi saklanın, sayıyorum ben.
Hadi hadi saklan.
Hadi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Önüm arkam sağım solum sobe. Saklanmayan ebe. Şöyle. Bakalım neredelermiş. İlk önce çocukların odasından bakayım. Aa, Ege sobeledi ya. Of. Ezgi. Ezgi sobe sobe. <laughs> Sobeledi.
Yani ben çalmayacağım.
Tamam tamam sen sobeledin.
Bir daha. Bir daha çal. Bir daha çal.
Dur şu Ebrar'la Yiğit'i bulayım bekle.
Bir daha bak.
Ay dur. Nerede ki bunlar? Ebrar buldum seni, Ebrar buradasın. <laughs> Ebrar sobe.
Tabii.
Yiğit sobe. <laughs> Ben sobeledim. Ben sobeledim. <laughs> Ben sobeledim. Kimi arıyorsun? Patik yok.
Ya da ben.
Patik yok.
Var. Fatih.
Fatih burada.
Orada mı?
Orada.
Şu masanın haline, bu masanın haline.
Ya dursana. Burada Fatih.
O şey gözüne gelebilir Yiğit, yapma.
Ver ver.
Patik. Sen gördün mü ya? Gördün mü? He? Gördün mü ablaları abileri?
Hadi hadi hadi.
Hemen kaçıyor. Neyse tamam hadi arkadaşlara veda edelim. Hadi gelin.
Arkadaşlar abone olmayı, like.
Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.